Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben senin koçun Yusuf Mermer. Bugün seninle birlikte edebiyat çalışmalarının hakkında konuşacağız. Edebiyat çıkmış sorularını incelediğimiz zaman sen de görüyorsun ki altı sorumuz paragraf kısmından geliyor. İkinci gruptaki konularımıza bakacak olursak metin türleri, şiir bilgisi, edebi sanatlar ve edebi akımlardan da yaklaşık altı yedi soru gelmekte. Ve bu konulara bakacak olursak gerçekten bir günde bu konuları neredeyse bitirebilirsin. Seni zorlayacak konu içlerinde yok diyebilirim. Bir günlük çalışmayla altı yedi net artışı kesinlikle sağlayabilirsin. Diğer grup çalışmalarımıza da bakacak olursak dönem dönem çalışmanı tavsiye ediyorum. Bu grupta da halk edebiyatı, divan edebiyatı, tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun ve Fecriati dönemi. Şimdi bu grup çalışmalarına bakacak olursak yaklaşık olarak da yedi soru bu gruptan gelmekte. Benim sana önerim öncelikle dönem dönem çalışmandı. Bunun dışında da gerçekten yedi soru da az değil. Çünkü bu konularda seni yoracak sadece divan edebiyatı var. Divan edebiyatı dışındaki konular seni gerçekten çok da yormayacak. Belli başlı yazarlar sürekli sorulmaktadır. Ben de senin için bir video serisi hazırlıyorum. Edebiyat oynatma listemden bunu görebilirsin. Dönem dönem çalışmalarımızı yapıyoruz. Her konuyu çalıştıktan sonra ardından birlikte soru cevaplar ve soru çözümleri yapıyoruz. Ayrıca konu çalışmalarımızı da görsel destekli ve kodlamalarla yapıyoruz. Dolayısıyla hem eğleneceksin hem de akılda kalıcı bir şekilde edebiyatı öğrenmiş olacaksın. sekiz dokuz videoda bu konuların tamamını birlikte çalışmış olacağız. Bu şekilde netlerini toplayacağız. A Y T edebiyatta eğer bana yirmi net yetiyor diyorsan o zaman Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemini daha çalışmadıysan bunları biraz erteleyebilirsin. Bu süreçte diğer derslerine, özellikle A Y T matematik ve geometri çalışmalarına yoğunlaşabilirsin. Bunun dışında eğer hocam ben edebiyatı fulllemek istiyorum diyorsan şu aşamada yapman gereken şey Cumhuriyet dönemini özellikle parça parça çalışman. Yani bir an önce ben Cumhuriyet dönemini bitireyim değil de kısım kısım çalışmalarını yapman senin için daha doğru olacaktır. Kaynak önerisi olarak da benim hocam yayınlarının ve limit yayınlarının kesinlikle sınavdan önce çözülmesini tavsiye ediyorum. Bunun dışında çalışmalarını yaparken edebiyatın tekrar çalışmaları da senin için çok önemli. Ben hep öğrencilerime şunu söylüyorum. Bazen alacaksın kitabını sesli bir şekilde okuyacaksın. Kendi notlarını oluşturup notlarından tekrar çalışmalarını yapacaksın. Bazen videolardan tekrar çalışmalarını dinleyeceksin. Ayrıca uyumadan önce notlarını tekrar edip uyursan, uyurken de bu konuların tekrar çalışmasını zihninde yapmış olacaksın. Kendim de sınava girdiğim dönemde iki bin on beş iki bin on altı yıllarında ikinci üniversitem için sınava hazırlandığım süreçte edebiyat çalışırken şifrelerle ve kodlamalarla çalışıyordum. Kendi şifrelerimi oluşturup bu şekilde hem çalışmayı eğlenceli hale getirirdim hem de akılda kalıcı bir çalışma yapmış olurdum.
elli altı soruda elli altı tane doğrum vardı bu sınavda. Edebiyat videolarımda da sizlere bu şifrelerimi ve nasıl çalıştığımı paylaşmış olacağım. Kesinlikle bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Sınava yaklaşık üç ayımız kaldı. Bu kalan sürede en iyi sonucu görmen için deneme sınavlarını bol bol çözmelisin. Deneme sınavlarını sadece çözmek yetmez. Ayrıca sınavlarının analizlerini de yapmalısın. Analizlerini yaptıkça yanlış yaptığın konuları göreceksin ve bu konuların tekrar çalışmalarını biraz daha yoğunlaştıracaksın. Bu şekilde çalışırsan yirmi dörtte yirmi dört yapmak kaçınılmazdır. Edebiyat öyle gözünüzde büyütülecek bir ders değil. Hayatınızın her anında çalışabilirsiniz ve size çok kolay net getirecektir. Bu da edebiyatı sevmeniz için çok güzel bir sebep olacak. Yürürken, otobüste giderken bile edebiyat tekrarlarını yapabilirsiniz. Ve hatta arkadaşlarınızla konuşurken bile edebiyat çalışmaları hakkında konuşmak çok eğlenceli olacaktır. Toparlayacak olursak, öncelikle net toplayacağın konuları tamamlıyorsun. Neydi bu konularımız? Özellikle şiir bilgisi, edebi sanatlar, edebi akımlar, metin türleri, bu çalışmaları tamamlıyorsun. altı yedi neti cebine koyuyorsun. Daha sonra diğer grup çalışmalarımızı dönem dönem olacak şekilde tamamlıyoruz. Cumhuriyet dönemini ve milli edebiyatı daha çalışmadıysan bu konuları biraz daha sonrasına erteliyoruz. Öncelikle halk edebiyatı, divan edebiyatı, tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun ve Fecriyati dönemlerini tamamlıyoruz. Tekrar videolarını izlemeyi ihmal etmiyoruz ve tekrar çalışmalarını hayatımızın her noktasında yapabiliyoruz. Çalışmalarında sana kolaylıklar diliyorum. Edebiyatın eminim ki yirmi dörtte yirmi dört gelecek. Soruların varsa yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi sakın unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.